Evet çocuklar, faydalı programlara geldik. Faydalı programlar günümüzde bilgisayar kullanıcıları eskisinden daha çok program ve işletim sistemi aracı kullanmaktadır. Yani günümüzde çocuklar insanların ihtiyaçları arttığı için tabii birçok program, uygulama, telefonlar, her geçen gün uygulamalar artıyor değil mi? Eskiden insanlar bilgisayarlarda bir yazı yazma programı, resim çizme programı, işte hesap yapma programı yetiyordu. Ama şimdi öyle mi? Bilgisayarlarda, telefonlarda bir sürü uygulama var. Sosyal medya uygulamaları var. Bir sürü farklı işe yarayan bir sürü site ve uygulama var. Çünkü insanların ihtiyaçları artıyor çocuklar her geçen gün. İhtiyaçların artmasıyla beraber bilgisayarların daha işlevsel kullanım ihtiyacı da buna paralel artmış. Bu gelişime daha çok program kullanılması gerektiriyor. Tabii bu ihtiyaçlar arttıkça daha çok programa ihtiyaç duyuluyor. Yedekleme programları, bakım programları, antivirüs programları, işte anti-spyware, bu da bir antivirüs programı. Ya bunlar en çok ihtiyaç duyulan programlardır. Bu programların çoğu internet ortamında çevrim içi olarak satılır veya ücretsiz denemelerini indirebilirsiniz. Yani program ücretli ise deneme sürümü oluyor. Deneme sürümünü indirebilirsiniz. Bunları tabii mağazalarda da böyle bir kutulu olarak satın almak kolay denk gelmez yani. Ancak antivirüs programlarını görüyoruz. İşte Teknosa'ya veya bazı teknoloji mağazalarına gittiğimizde kutulu olarak satılan antivirüs programlarını görüyoruz. Onlar da zaten internet üzerinden satılıyor. Ülkemizde internet kullanıcılarının çok azı internet üzerinden alışveriş yapıyor demiş. Aslında son yıllarda iyice arttı. Bu kitap biraz daha geriden geliyor sanırım. Dolayısıyla bu tip programlara CD ya da dergi ne demiş? Bu tip programlara dergi, CD ve DVD'lerde rastlıyoruz. Evet. Bu teknoloji dergileri bazı programları çocuklar CD ve DVD'lerinde veriyorlar deneme sürümlerini veya bazı programları ücretsiz verebiliyorlar. Ya da işte download sitelerinden indiriyor kullanıcılar. Yani internette Google'da aratıp o siteden deneme sürümünü veya ücretsiz programsa tamamen indiriyor. Ancak programların en hatasız sürümleri her zaman üreticinin kendi sitesinde vardır. Tabi çocuklar, yani mümkünse en güvenlisi o programı üreten firmanın sitesinden indirmektir. Çünkü ara sitelerde, yani güvenilir site değilse virüs bulaşabilir. Bu tarz şeyler olabilir. Sürekli güncellenen ve hataları en aza indiren programların son versiyonlarını kullanmak lazım çocuklar. Yani bir programın eski versiyonlarında güvenlik açığı olabilir. Yani neden Windows'un sürekli yenisi çıkıyor? Çünkü bazı güvenlik eksiklerini tamamlıyorlar. Sık güncellenmeyen, profesyonel yönetilmeyen ve düzgün çalışmayan, yani stabil olmayan, dediğim düzgün çalışmayan sitelerden program indirmek doğru bir davranış değildir.
Burada bazı faydalı programları değinilmiş çocuklar. İşletim sistemi biraz önce bir önceki konularda işlemiştik. İşletim sistemleri neydi? Windows'un çeşitleri vardı. Bunlar bilgisayarların çalışmasını sağlıyordu. Burada işletim sistemine Windows örnek vermiş burada. Neden? En çok o kullanılıyor. Ama Apple'larda işte macOS vardı. Diğer Linux işletim sistemi de vardı. Office yazılımları çocuklar biraz önce açtım. Word'de hani yazı yazdım. Önceki örneklerde. Veya Excel dosyası bu hesap yapma programıdır. Word yazı yazma, Excel hesap yapma, PowerPoint'te sunum yapma programıdır. Bunlar da işimize yarayabilir. Antivirüs programları işte birçok çeşidi var. Burada Avast ve Norton örnek verilmiş. Video oynatıcıları çocuklar, video oynatıcı artık zaten hep herkes YouTube'dan izlediği için bunlar biraz unutuldu gitti. Ama bilgisayarınızda kaydettiğiniz bir videoyu izlemek için işte BS Player, GOM Player, Windows Media Player gibi programları kullanabilirsiniz. Müzik dinlemek için yine Winamp tarzı programlar var. Bunlar hep artık internetten dinlendiği için bunlar hep tarihte kaldı. Winamp gibi birçok buna benzer program da var. Müzik dinlenebilecek. PDF yani e-kitap görüntüleyici Adobe Reader olabilir. İnternet tarayıcıları. Çocuklar burada işte çok büyük bir yanılgı var. Mesela internet tarayıcısı demek internete girmeye yarayan program demek. Mesela Google Chrome. Ama siz Google.com değil bakın. Google bir site. Google Chrome internete girmeye yarayan internet tarayıcısı. Bakalım. Mesela şu bakın Google Chrome. Şimdi Microsoft Edge var. Bu Internet Explorer yerine yeni geldi. O da internete girmeye yarayan ayrı bir internet tarayıcısı. Başka ne var bakalım? Firefox. Onun da logosu şudur bakın. Tilki. Onu göstereyim size Google'da. Firefox diye. Firefox. Onun logosu şöyle tilkidir. Şu aramalardan göstereyim. Bak, Firefox tarayıcısı. Chrome da aynı şekilde bir tarayıcıdır. Google Chrome. Bakın. Google Chrome web tarayıcısı. Microsoft Edge. Artık Internet Explorer yok çocuklar. Edge tarayıcı bakın. Gördünüz mü? Tarayıcısını indirin. Web tarayıcısı. İnternet tarayıcısı, web tarayıcısı. Aynı şey. Burada bakalım. Şimdi Internet Explorer demiş de bu artık eski sürümlerde kaldı. Bu da bir web tarayıcısıydı. Yine bilin yani Internet Explorer'da. Hatta arasam hala çıkar herhalde. Bakalım deneyelim. Eski versiyonlar için vardır. Internet Explorer.
Evet, çıktı bakın. Internet Explorer indir. Bu da bir web internet tarayıcısı. Bakın burada yazıyor. İnternet tarayıcısı. Yani internet tarayıcısı demek çocuklar, internete girmemizi sağlayan programlardır. Günümüzde en çok kullanılan Google Chrome, Mozilla Firefox ve Internet Explorer'dır. Telefonlarda ne var mesela? Safari var Apple'larda. Türkiye akıllı telefon üzerinden internet ve sosyal medya kullanımında dünya ikincisi olmuş çocuklar. Tabi şimdi bu kulağa hoş geliyor ama yani internet üzerinde ne yaptığımız da önemli. İşe yarayan şeylerle mi uğraşıyoruz yoksa boş vakit mi geçiriyoruz? Bu çok önemli. İnterneti sırf eğlence aracı olarak değil, bilgi edinme aracı olarak da kullanmalıyız. Böylelikle çok daha bize faydalı olacaktır.